Ey yerlerin ve göklerin ve bu ikisi arasında bulunan her şeyin yoktan var edicisi Rabbim! Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı pişmanız. Tevvab ismin hürmetine günahlarımızı affet ve tövbelerimizi kabul eyle Rabbim. Allah'ım, başımıza gelebilecek her türlü felaketlerden, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri Hafız ismin hürmetine muhafaza eyle. Rabbim, doğu ile batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi bizi de günahlardan uzaklaştır. Allah'ım, bizi sana layık, Habibine layık ümmet eyle. Amellerimizi sahih eyle. Davranış ve ibadetlerimizi de ihlaslı eyle. Amin.